Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün sabah biraz erken değil de normal kalktık. 10'du. 10 gibiydi. Doktor randevumuz vardı. Aslında benim yarın da, fakat ben dayanamadığım için bugüne aldım. Dün almıştım. Bir gün bir gündür dedim. Neyse. Kalktık. Eşim de evdeydi ve beraber gittik. Biraz size şöyle yukarı kaldırayım. Şu an bilmiyorum, vantilatörün belki sesi geliyordur. Vantilatör dönüyor. Burası bayağı bir sıcak. Yani 40 derece vardır. En az, yani 40 derecedir kesin yani. Eşime şey dedim, ben yürüyemem, hemen taksi çağıralım. Ondan sonra hemen taksi çağırdık. Evin ya hemen altına geldi zaten. Gittik taksiyle. Hastaneye gittik. Bebişimizi gördük. Bebişim gayet güzel, güzel büyümüş. Bu sefer video çekmedim. Bu videoya bebeğin videosunu koymayacağım. Çünkü çekmedim. Ama size şu şekilde gösterebilirim. Hatta en net şurada belli oluyor. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şurası şu. Kafası aşağıda. Şöyle. Şu ana kadar hiçbir sorunu, bir sıkıntısı yok. Onun yok ama benim çok var. Şöyle buna da şükür bugün iyiyim ama son 4-5 gündür sabahları ağzıma attığım son lokmayı, yani düşün ağzımdaki lokmayı yutuyorum ya da ağzımda bir lokma oluyor. Ondan sonra ediyorum ve doğru banyoya gidiyorum ve bütün yediklerimi çıkartıyorum. Bu çok kötü bir şey. Yani düşünsenize her gün ya. Ve sabah olduğu için bu gün ortasında şöyle hani acaba şunu yesem kusar mıyım? Acaba şunu yiyebilir miyim? Hani ne yapayım, ne edeyim derken bir nevi aç geçiriyorum zamanımı. Çünkü yiyemiyorum. Asla hiçbir şey yiyemiyorum. Geçen gittiğim zaman kontrole, geçen gün gittiğim zaman 59 kilo olmuştum. Ama şu an <laughs> bugün tartıldım. Tekrar 58 kiloydum. Çünkü yani o kadar yemeğe, o kadar çıkartmaya da doğru, yani normal bir şey. Şöyle ben çok kötü oldum ve evde gerçekten bir bunalım yaşadım. Bunalıma girdim. Ailemin yanına İstanbul'a gitmek istedim. Annem gelemiyor çünkü ki benim gitmem lazım. Yani değişiklik. Ya, şu an yeni, ya ben yeni evliyim. Eylül'de evlenmiştim. Bu Eylül olunca bir yıl olacak ama eşyalarım falan hepsi yeni <laughs> ama elimden gelse hepsini değiştiririm. Ya o derecede artık hani bunların renklerini görmek istemiyorum.
Evi hatta başka bir kiraya çıkalım. Hani başka bir eve çıkalım falan. Bunları istiyorum yani. Değişiklik istiyorum. Tabii ki de olmuyor. Olamaz. <laughs> Ya yok yani olmuyor. Elimizde olan imkanlar bunlar. Bunlara şükretmek gerekiyor. Bugün doktorumla konuştum. Dedim gitmek istesem gidebilir miyim? Hani sizce nasıl bebeğin durumu? Dedi bir sıkıntı yok, bir sorun yok. Gidebilirsin eğer iznini alabilirsen ama hani benim tavsiyem birazcık daha kal dedi. Birazcık sabretmeye bak dedi. Neyse bir kağıt verdi. Şurada duruyor hatta kağıdı. O kağıdı verdim. Ya hani hamile olduğuma dair. Ben de bugün E-Devlet'e baktım. Dedim bir izin alayım. Hani gideyim. Hani buradan gitsem bir daha Eylül'de geleceğim buraya. Düşüneceğim o yani. Devlete baktım, sağ olsun E-Devlet hiçbir şey yani gidiş tarihinden dönüş tarihine, onun da oyusundan bunun buyusu yok, TC'nin bilmem birkaç harfi şöyleyse bugün ya o neler neler ya hani insanları yollamamak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Şu gidişle gidemiyorum. Bu bir kesin yani. Ondan sonra çok gitmek istiyordum. Yani inanılmaz kötüyüm. Yani çok kötüyüm. Ne buna şükür artık ne diyeyim ki. Bugün iyiyim. O da bugün şey oldu. Açık konuşmak gerekirse eşime dedim ki dün dedim. Dedim bugün oruç tutmasan yarın için. Yarın oruç tutmasan dedim. Hayır, anlatamadım. Dün yarın oruç tutmasan dedim bugün için. Evet. O da bir ikilemde kaldı. Hani bu kadar tutmuşum niye yarın tutmayayım dedim. Yarın benimle beraber doktora geleceksin. En azından bir küçük hani seninle beraber sohbet ederek bir şeyler yiyeyim ki bu sefer çıkartmayayım. Hani günüm daha iyi geçsin. Allah razı olsun beni kırmadı. Ben de bir kötü oldum ama dedim yapacak bir şey yok. Öyle oturduk sohbet ederek, gülerek, eğlenerek bir şeyler atıştırdık. Bu daha iyi geldi bana. Bir de dışarı çıktım. Ama dışarısı çok sıcak. Yani hiç çıkılmaz, <laughs> tavsiye etmiyorum ama bunalan insanlar çıksın. Ondan sonracığıma bir de ben bir şey söylemek istiyorum size. Benim bu iki gündür, 2-3 gündür şuram, çenem, şurası, tam şurası inanılmaz derecede ağrıyor. Bu böyle ısırma şeyi var ya. Yani ısıramıyorum. Çok kötü ağrıyor. Bu acaba hamilelikten gelen bir şey mi yoksa ben hani bir ters bir şey mi yaptım, bir yere mi çarptım? Yani hani bir yere çarpsam bilirdim herhalde ama bilmiyorum. Hani hamilelikte sizlere bu gibi şeyler oldu mu? Bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Doktor da sormadım. Hani bu olur mu olmaz mı diye bilmiyorum. O yüzden ay Çok sıcak arkadaşlar. Vallahi vantilatör, yani klimamız yok. Vantilatörlerimiz var 2 tane. Akşam yatak odasında, sabah yatak odasındakini kapatıyoruz. Bütün sabah. Akşam yatak odasında. <laughs> Ha, konuşamıyordu yine her zamanki gibi. Hey. Akşam yatak odasındaki bütün gece açık. Sabah orayı kapatıyoruz. Buraya geliyoruz. Buradaki akşam yatana kadar açık, düşünün yani. Diyorum ki elektrik faturası ne kadar gelecek? Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Gelsin artık yani. Bir de şey dedim, eğer gidersen dedi ben sana ilaç yazıyorum dedi. 8 Haziran'da randevu verdi bana. Gidersen dedi orada yani orada bir doktora git dedi. Ben dedi sana ilacını yazayım, bir daha hani şey yapma dedi. İlacı yazdırmak için hani doktoru da aramazsın dedi. 8 Haziran'dan sonra bu ilaçları kullan dedi. O ilaçların ne olduğunu da göstereceğim size. Bir de ikili tarama testi mi diyorlar? İkili test. İkili tarama testi yapacakmış bana 8 Haziran'da. Ben ablamdan sadece bildiğim için ablam ben yaptırmadım demişti. Hani yaptırmana da gerek yok. Çünkü hiç olmadık şeyler çıkıyor falan demişti. Bunu yaptırayım mı? Yani sizce gerekli bir şey mi? Yoksa kaç kişi yaptırdı? Yani ne oldu? Beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Bunun içinde ilaçlarımı göstereyim size. Daha demin kontrol ettim de bir tanesini içebilirim ama diğeri çok zorlayacak beni. Şöyle bir ilaç. Şöyle. Bu dedi ki aç karnı içecekmişim. Eczacı dedi. Hatta ilacın şeyini de göstereyim. Tipini. Pembiş pembiş bir şey. Bundaki sabah aç karnı iç dedi. Ama dedi sabah aç karnı kötü olursan dedi, akşam yatmadan önce de içebilirsin dedi. Artık bir sabah deneyeceğim. Ona göre de devam edeceğim. Bir de şöyle bir ilaç var. Şu şekilde. Doğru gösterdim. Evet. Bu da Allah, nasıl içeceğim? Ben zaten ilaç içemiyorum. Bakar mısınız? Kocaman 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 kocaman. Bu da günde bir tok karnına. Ay, bilmiyorum ne yapacağım ya. Gerçekten. İyicene bunaldım. Hepten ya. Anne olmak, ya annem bana diyordu anne olmak çok zor. Gerçekten öyle. Anne olmak çok zor bir şey. Hele ki o bebek karnınıza düştüğü an başlıyor anneliğiniz. Onu diyebilirim. Yani Çok farklı bir duygu. O yani zor ya. Gerçekten çok zor. Geçen dedim ki ya bir bebek ya, bir karnımda bir canlı bebiş. Allah'ım inşallah sağlıklı gelir. Ya bir insanın bu kadar mı dengesini şaşırtır? Gerçekten bu kadar mı şaşırtır? Yani şok oldum ben. Psikolojikman çöküntü yaşatıyor. Yani her konuda çöküntü yaşatıyor ya. Ama o da öyle gelişiyor hani. Hayatımda ilk defa <laughs> şimdi olunca bir de bunlar. Hani ilk yaşadığım şeyler çok garip. İlk ilk geldi yani bana. Ay öyle yani, bilmiyorum. <laughs> Daha neler yaşayacağım, neler göreceğim söylerseniz bana da sevinirim arkadaşlar. Beni bilgilendirin. Bu beni, <laughs> ilk çocuğum beni <laughs> çok kötü yaptı. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle İstanbul'a gidemiyorum. Ama ayın 3'ünde şu tamamen yasak. Ayın 3'üne kadar bir 15 günlüğüne yasak geldi biliyorsunuz tekrardan. Antalya'da yoktu. Ona da sanırım tekrardan mı geldi? Yok, ona gelmedi sanırım. İstanbul'a mı geldi? 81 ile ne geldi? Ha, bayramda sokağa çıkma yasağı geldi, evet. İstanbul'da bir bakacağım. Yine İstanbul'da uzatıldı. 3 Haziran'da bitiyor. 4 Haziran'da doğum günüm. <laughs> İşte eğer olursa o zaman hemen gitmek istiyorum. Bir de bugün bir kargom geldi. Son olarak onu da söylemek istiyorum. Bugün bir kargom geldi. O kargonun tamamı gelsin. Sizinle birlikte onu da göstereceğim. O da çok pratik ve güzel bir şey. Neyse ben kapatayım. Çok uzatmayayım. Çünkü çok konuşmak çoğu insan sevmeyebilir. Bu da benim ilk deneyimlerim, ilk paylaşımlarım artık. Böyle <laughs> yani ne diyebilirim ki? Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni de takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları, hatta benim sorduğum soruları güzel <laughs> lütfen böyle cevaplayın. Çünkü gerçekten ihtiyacım oluyor. İkili tarama testi sizce yaptırmalı mıyım? Ya da ne olacak, ne bitecek? Hani yaşadıklarınızı benimle paylaşmanızı isterim açıkçası. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.